Ege sen şimdi ne yapıyorsun?
Ev yapıyorum.
Hadi yap da bakalım. Nasıl olacak evin?
Peki. Büyük olsun ya. Büyük olsun.
Ay yıkılıyor evin. Kaç katlı yapıyorsun evi?
Öylesine 3 katlı yaparım bence bizim kattan.
Hadi hızlan ama biraz.
Yapıyorum işte dur. Şunu takalım. Şunu da takayım. Dur.
Evin düşüyor.
Dur. Takarım ben. Şöyle. Şöyle takarım. Anladım. Yaptık. Şimdi. Şimdi.
Onu en alta koyman lazım.
Hangisine?
Sarıyı.
Hangi alta?
En en alta, en.
Ya şuraya mı?
Hı hı.
O bacakları
Evini bozmana gerek yok.
bozayım demedim ki ben.
Buna girsene hadi. Önceden aldım.
Ne elimi.
Berkan'ın şeyi varmış ya. Spor merkezi varmış Etiler'de. Onun öğrencilerim var değil. İkiz mi çocuklar? Etiler'de böyle spor merkezleri var.
Hiç ayrılmamış, askere götürmüş. O 11 günlükte peşinden gitmiş bu da onun. Ha, öyle diyor.
Ne İstanbul'da
Anlatıyor.
Kim nereye gitmiş?
Ya ikiz kardeşi varmış.
Şunu anla. Şöyle yapardı da şundan bir tane daha. Şunu şöyle. Kalem.
Bunlar da Ege'nin arabaları.
Hadi yap evini.
Yapıyor musun? Arabalarla da oynuyor.
Yap evini görsünler.
Sonra arabalar.
Sen çok güzel ev yapıyorsun.
Ama yapıyorum işte. Güzel arabalar. Bunu şöyle koyalım.
Evin düştü. <laughs>
Yakalayı aldım. Dur.
Evin çatısı mı o?
Evet. Çatısı. Hazoş. Babanın başörtüsünü de al. O da.
Tamam. <laughs> Sen oynamana devam et.
İşte kapatınca mı? Şöyle bir ev yapalım. Niye çok susalım bu niye susalım?
<laughs> Sen oyununu oynadığın için. Sessiz oluyoruz ya. Kimse rahatsız olmasın diye.
Ben rahatsız olmuyorum ki. Ben Tom Kedi yükledim biliyor musun? Annem telefonuna.
Hmm.
Korkarsın değil mi?
Yo.
O zaman niye?
Sonra beraber bakalım.
Beraber oynayalım tamam mı Tom Kedi? Uyuyor bir de tuvaletini yapıyor. Hı hı.
Hmm. Senin oyuncakların çok güzel ya.
Evet alamamış. Hı. Ya 3 katlı yapamadık ama kaç katlı yaptığımı bilemiyorum.
Güzel ama. Güzel oldu çatısı falan.
Yaptım işte ve bitti ya.
Sana bir de araba yapalım. Tamam mı? Hem evin olsun hem araban.
Tamam, sen benim arabamı ya aç çekiyor. Hazoş beni çekiyorsun yapmasana. Şöyle koyalım. Başka sarı var mı? Dur elim düştü. Şöyle koyalım.
Çok güzel bir araba oldu sana bak. Ah.
Çok güzel oldu işte. Çok ses oldum.
Oldu mu bitti mi?
Oynuyor hala. Hazoş yapıyorum arabaları da.
Tamam, senin evin bitti mi?
Bitmedi. Geldik evimize şimdi. Daha yapıyorlarmış çocuklar. Tamam baba. Tamam. Hadi. O zaman eğlence başlıyor çocuklar. Na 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 na. Na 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 ay kala kala cha. Kala kaka. Bitti.
Tamam, alkış yap o zaman. Kendini alkışla. <laughs>